2021'de canavar gibi başlayacağım. Vücudumu daha güzel yapacağım. Ailemle sağlıklı, mutlu, huzurlu, daha güzel yıllara, harika güzel günlere, koronasız güzel yıllara gelecek. Hepinize güzel iyi yıllar. Ben kaçıyorum.
Bravo, bravo.
Ya çocuk deli ya.
Helal lan sana.
Deli. Bak üç kardeş deliler zaten, bu en delisi.
Çok doğru bir şey söyledi işte bak tuğkan. Her koyun kendi bacağından asılıyor. Sen iyi umutlarla girer, kendine iyi bakarsan yılda iyi geçecek. Yani etrafınızdaki şeylerden etkilenmeyi bırakın. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakarsanız her şey daha iyi olmaya başlıyor hayatta.
Ben baştan söylüyorum, 2021'de çok farklı bir tuğkan olacağım yani. Bak baştan söylüyorum.
İnşallah.
<laughs> Vallahi diyorum.
Ateş ediyorlar.
Ya, oy kediye bak. Dur lan şunu da sağa çekeyim.
Aynen öyle.
Vallahi ateş ediyorlar.
Bence herkes öyle olsun. Tamam demeyin oğlum. Vallahi diyorum bak, bu yeni yıl bahanesi değil. Yani pazartesi diyet sendromu değil bu. Güzel başlarsanız güzel gider. <laughs>
2 dakika kaldı.
2 dakika mı kaldı?
Evet.
Aga be.
E şimdi ne yapacağız Discord'da mal gibi? Böyle
Abi
sayacağız. Ben şu an suskunlar sahnesi gibiyim. Yani burada dokunamıyorum, çok saçma.
Ondan geriye sayacağız. Kaç kişi yayın? Kaç kişi şu an evinde yalnız bizi de birlikte giriyor?
Herkes.
Dur bakayım.
Şu an 56 bin.
56 küsür.
56 bin kişi yeni yılını birlikte mi geçiriyor şu an bizle?
Evet.
Vay
Bir şey diyeceğim. Bizim Neo Castro tek, onu da çekseniz odaya.
Çekin.
Nerede?
Dur.
Bir odaya girmesi lazım.
Söyledim.
Abi galiba havai fişekte ateş ediyorlar.
Bunlar ne kadar tatlı lan o.
Çok tatlı bu. Manyak bir şey ya.
Oğlum harbiden çok tatlı bir şey ya.
2020.
Biz şimdi geri sayımı düşünerek mi sayacağız abi? Nasıl ayıracağız onu?
Ya geri sayımı falan değil de.
Tuğkan abi başlar, hep beraber sayarız.
Oğlum niye hep beraber?
Delay'li mi gireceğiz, ne yapacağız?
Delay'li girmeyeceğiz. Kaç şu an tam bir dakika kaldı.
Tam bir dakika kaldı aynen.
Son 10'dan sayarız.
Ben bir kutlayıp geliyorum.
Dur bende konfeti sesi falan yok mu? Bir şey, bir aksiyon yapayım.
Konfeti getireyim mi hemen?
Var mı? Aa yapma çok.
Abi satıyoruz.
Oğlum çok kirleniyor etraf.
Oğlum toplaması çok zor ya.
Uğraşma.
Siktir et, delay var zaten.
Gerçi doğru, kamerada görünmüyor ya.
Aka abi aldı bile.
Ne oldu? Aa Aka elinde patlamasın.
Sen onu patlatamıyorsun Aka.
Bir daha deneyeceğim.
Evet umarım 2020'de yaşadığımız kötülükler, iğrençlikler.
Bu amcıklar 10 saniye önce kutladı ya.
Kimler? Evet oğlum patlatıyorlar. Kaç kaldı?
Spoiler verdi.
Sürekli bir şey ya.
Hadi son 20. Bekle ondan geri sayarız. Patlatma hemen. Şu an kutluyorlar dışarıda.
Bu şimdi bak, Bunu sağ, bunu sağa, bunu sola çevireceğim tamam.
Evet son 10.
Aga hızlı yapman gerekiyor ama hıp hızlı.
Hadi.
Burada silahlar başladı bu arada.
8,
8,
6,
6, 5,
6, 5,
Herkes
2, 3, 1. Hadi bakayım.
2021.
Evin amına kaydı ya.
Grab çeksene sohbet 2'den.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Hepinizin saati farklı mı? <laughs> Herkes Herkes 2 saniye farklı.
Evet, herkes farklı saydı. 3, 7.
3 ben başlamışım şimdi.
Beskok.
Biri çığlık attı dışarıda amına koyayım.
Beskok sohbet 2'deymiş.
Kim?
Ben bir kutlamayı yapıp geliyorum.
Beskok nerede lan?
Oha!
Oha!
Nereden geliyor?
Oha, herkes sohbet 2'ye girdi yalnız ha.
Efendim
Abi bizim burada bir şey oluyor.
Sohbet 2'den çeksene.
Oğlum sizin orada havai fişekine bazuka mı sıkıyorlar?
Savaş çıktı. Nerede hani ya Castro göremiyorum.
Normal sohbet 2'deymiş.
Oradan nasıl bulayım dur.
Oğlum Dışarıda çok garip şeyler oluyor lan.
bir girmeyin be.
Abi burada da öyle biraz.
Çocuk uyuyor. İnşallah bizim orada patlatmazlar.
Pardon,
Oğlum yarım saat.
Neyi kutluyoruz acaba şu an?
Ne oldu şu an?
Ben hiçbir şey yapmayarak girdim abi.
Tamam oğlum yani.
Bir roket kaldı bu arada.
Belki bu bir şeyi... <laughs> Aa çektim.
Kordicim.
Ver.
Ah.
Tamam.
Geri sayımı sen yapacaksın.
Patlatayım ki.
Hayatım onu nereye? Onu camdan dışarı patlat diyeceğim de sağa sola konfeti atmak bize yakışmaz.
Evi patlatalım.
E ben bu camı nasıl açacağım?
Açma camı ya. Boş ver, ne yapacaksın camı açıp? Dışarı niye patlatıyoruz ki?
Bunu diyorum hayatım, bunu.
Ha, yere dökeceğim.
Ama köpekler yalar o. Köpek olmasa dökeyim.
havlu Sereyim, havluya dök.
Alfred direkt yalar.
Alfred sen bir çıkar mısın artık?
Direkt yalar, ben sana söyleyeyim.
Bugün Alfred yaramaz bir çocuk gibi ya.
Korkuyor hayatım, şey yapma çocuğa.
59, bir dakika kaldı.
Aa bak patlama da oluyor, Alfred'e şey kızma sakın. Kızma.
Kızmayacağım da devirmez inşallah bir şey. Ben bunu döndüreyim mi?
Nereye?
Patlatıyorum.
Nereye? Kız ne yapıyorsun? Oraya doğru patlatma adam.
Nereye? Buraya doğru.
Evet. Kameraya doğru patlat. Ben de hazırım. Ben şurada patlatayım artık. Sen şöyle geçer misin? Şu an seri patlıyor. Alfred altına sıçtı.
Bir. Hadi kaç saniye? 23, 20.
Harbi mi lan?
Öyle diyorlar, çabuk ol.
Yalan söylüyorlar.
Vallahi son derece ciddiler. 20, 14.
Ha.
Vallahi chat gaza geldim. Allah!
Hayatım ben korktum. Neymiş o ya?
Aşkım daha olmadı.
Alfred'iymiş.
<laughs> Bir dakika Elis. Oldu. 2021'e girdik.
Allah kahretsin.
Hadi patlat artık şunu.
Geliyor.
Bitti bitti hadi.
Geliyor bitti.
Hadi Allah kahretmesin.
Hadi lan.
2022'ye gireceğiz hadi.
Gaz dışarı.
Hadi.
Do it.
Haydi.
Hadi.
Yap artık şunu.
Tamam olsun. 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 Denemen de bir şey.
Hayatım, biz bunu yeterince soğutmadık mı ya?
Olsun, ben patlattım burada. Konfeti patlattım. O da tamam olsun, olsun, üzülme.
Ya ben bunu her yıl patlatırım, patlaması lazım.
Üzülme, bu da bir şeydi. Olsun. Denemen.
Gelecek yıl 1000 lira olsun alacağım lan o şampanyayı. Puh!
Tamam. Tamam olsun. Denedim.
Ben tatmin olmadım.
Ben patlattım ama konfeti patlattım.
Bir şey diyeyim mi? Benim yaptığım elma şarabı daha iyi patlar.
Yo. Yapma o işi. Yapma o işi.
Hazır mısın?
Hadi ya, 2021'e girdik. Hadi başla.
Hazır mısın?
Yok değilim, onu temizleyemem artık. Camlara, pencerelere olacak. Olmaz artık, hadi. Bunu peki kim yapıyor? Kimse dışarı çıkmıyorsa?
Kimse dışarı çıkmıyorsa kim atıyor lan bu havai fişeği?
Bu kadar çok havai fişeği kim atabiliyor?
Orospu çocukları! Gidin lan evinize!
Şerefsizler.
Herkes evine! Amcıklar! Gel hayatım. 2021'in. Mübarek.
Söyle söyle.
Oh. Ellerim ıslak. Şarap. Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol ağzında. Ah. Kilo tartımı yaptım hayatım. İyisin.
2021 Sevgi. Evet artık. Patlamada bak. İyi ki bunu almışım ha. Bir şey patlattık.
Hayatım. Ya çocuklar korktu. Bir şey değil mi?
Döndük mü 2017'ye?
Ben
2018 miydi? 2017 idi.
17'de miydi o? Alfred'i şey yaptığımız.
2017 idi.
Dönemedik hayatım ona çünkü orada en azından dışarıda da olsa bir patlayıcı bir şey yapmıştım.
Şöyle güzel bir şey diyeydin. Yine aynı şekilde 2017'deki gibi direkt içti ya. Bir şerefinize.
Hemen tadını merak ediyorum.
Chat.
Sevgili chat, bu sene biliyorum ki hepimiz için acı dolu bir seneydi.
Evet. Ne yazık ki.
Yaklaşık bir yıldır Türkiye içine tıkılmış durumdayım. Türkiye'yi sevmediğimden değil. Ama bir yıl içinde en azından bir iki tane ülke görmezsem ben çok darlanıyorum. Bu sene çok darlandım. İnşallah sol koluma Çin, sağ koluma Alman Pfizer ve götten Amerikan, diğer göt lobuma Rus aşılarını <laughs> vurdurduktan sonra ben de halk arasına karışıp Tayland, Tayvan, Japonya gibi artık uzak doğu memleketlerine gitme hayalimizi, değil mi? Bir yerine getirelim.
İnşallah, inşallah. Evet.
Hindistan'a gidip sokakta yemek yiyip cırcır olmak istiyorum. En önemli hayallerimden birisi bu. Bunu gerçekleştirmek benim için çok önemli bir hayal. Bu arada siz de hayallerinizin peşinde koşabilirsiniz 2021'de herhangi bir aksaklık olmadan. Sizi çok seviyorum. Bu sene de sizinleyim. Bu sene de benimlesiniz. Öpücükler. Mutlu yıllar.
Oh.
Bu arada hakikaten gazı çok azmış.
Evet.
Bunu 0 derecesine kadar donduracak kadar şey yapacaksın ki içindeki gaz çoğalsın. İşte sparkling değilmiş yani.
Ben bilemedim.
Hadi topla bu konfeti, bu ne böyle? Başla. 2021 başladı. Çalış.
Zaten çoğu masanın üstünde ya. Oha oralara...
<laughs> Oralar biraz tıpten oldu.
Abo! İşimiz çok ha.
Şeyle alabilir miyiz bunları makineyle?
Evet.
Heh. Türk insanı arkadaşlar, bakın ne kadar dağıtırsan dağıt anında şeyi düşünmeye başlıyorum bak. Bırak sikeyim kalsın konfeti ya. Ya ne olabilir ya? Yarına kadar kalsan o kağıtla bu.
Zaten ben bugün hiç temizlemeyi düşünmüyorum ya.
Puh, kalsın.
Ne uğraşacağım bugün?
Bok götürsün lan eve, umurumda değil lan.
Aman.
Aman!
Çok da titten.
Ha cidden. Ulan korna çalarak dolaşanlar var, yasak değil mi abi?
Korna çalıyor millet ya. Biz enayi gibi niye evde duruyoruz o zaman?
Ben çok sinirlendim, dışarı çıkıyorum.
Ne yapıyor?
Bağıracağım.
Aman Ali Rıza abi. <laughs> Ağzımızın tadı kaçmasın.
Yeter, kamerayla gidiyorum hem de.
Hayda gidiyor. Ha nereye gidiyor?
Balkona.
Hadi bismillah. Den.
Oradan sığar mıyım ben?
Hadi bakayım. Sığarsın.
Lan.
Ho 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 da.